Bu patates tarifi her aşçıyı kıskandıracak. Patatesleri ince çubuklar halinde kesin. Bir kasede suyla yıkayın. Patatesleri süzgeçten geçirin ve kaseye koyun. Soğanı ince ince doğrayın. Farklı renklerde iki dolmalık biberi ince çubuklar halinde kesin. Sebzeleri bitkisel yağ ile tavada soteleyin. Patateslerin olduğu kaseye koyun. 3 yumurtayı çırpın. Tuzla, sütle birkaç kaşık un ekleyin. Çırpıcı ile karıştırın. Sıvı hamuru sebzelerin üzerine dökün. Karışımı yağlı kağıt serili tepsiye koyun. 30 dakika pişirin. Domatesleri ince dilimler halinde kesin. Mozzarella rendeleyin. Domates dilimlerini tüm yüzeye yerleştirin. Mozzarella serpin. 15 dakika pişirin. Doğranmış maydanoz serpin. Sebze pudingi kolayca kişiselleştirilebilen lezzetli ve çok yönlü bir yemektir.